Ve güz geldi Elif Hanım. Dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor usul usul. İnsanın içini karartan bulutların seferi var göğün maviliğinde. Yağmur hayadı hayalca. İncecik bir çisenti yokluğu boşluğunu insan yüreğinin. Hüznün bütün koşulları hazır. Nedenini bilmediğim bir keder akıyor damarlarından. Kalbimin üstünde binlerce bıçak ağzı. Ve yüzüm ömrümün atlası. Düzlükleri bunaltı. Yükseklikleri korku uçurumlar yıkıntılarla dolu bir engebeler atlası. Yaşamak bir can sıkıntısı mıdır Ömür Hanım? Her şeyi iyi yanından görmeyi kim öğretti bize? Acıyı görmeyen insan, umutsuzluğu yaşamayan, iliklerine dek kederin işleyip yaralamadığı bir insan, mutluluktan, umuttan, sevinçten ne anlar? Göğü görmeden, denizi görmeden mavi anlamaya benzemez mi bu? Bir güz düşünün ki Ömür Hanım ilk yazı olmamış, yazı yaşanmamış. Böyle bir güzün hüznü üzün müdür? Başlamanın bir anlamı varsa bitişi göze almak, bitişin bir anlamı varsa başlangıcı olmak değil midir? Yaşamı düz bir çizgide tutmak tükenmektir. Yaşamak zorunda olduğumuz şunca yılı aykırı uçlar arasında gezdirip geçirmedikçe, alışkanlıkların sınırlarını aşmadıkça zaman zaman yaşamak nasıl yenilik olur? tükenmek değil de. Yağmur yağ öğrenir hanım, gökten değil yüreğimin boşluğundan ömrümün ıssız toprağına. Ve ben sonsuz bir düzlükte bir küçücük bir silik nokta gibi eriyip gidiyorum. Seslensem kim duyar sesini yalnızlıklar katından? Dönelim. Dönmek yenilmektir biraz da. Yarım kalmasıdır çıkışlarımızın korkaklıktır. Alışkanlıkların güvenli küflü kabuklarına sığınmaktır olsun dönelim biz yine de. Bilincinde olmadan üstlendiğimiz sorumluluklarımız var. Evlere dönelim. Sırtımızın kamburu evlere, cılızlığımızın görkemli kornaklarına, yalnızlığımızın kalelerine dönelim. Ölçüsüz yaşamak bize göre değil Ömür Hanım. Büyürken geniş ufuklarımız olmadı bizim. Küçücük avuçlarımızla sınırlarımızı genişletmek istedikçe yaşamın binlerce engeli yıkıldı önümüze. Hangi birini yenebilirdik bunca olanaksızlık içinde? umutsuzluğu tanıdık, yenilgiyi öğrendik böylece. Yaşama sevinci adına bir tutamağım kalmadı Ömür Hanım. Bir garip boşlukta çiviliyim günlerdir göz bebeklerinden. Sahi nedir yaşamın anlamı? Geriye dönüyorum sık sık yanıt aramak adına. Yüreğimin silik izler bırakıp ağır yükler aldığı zamanın derin denizlerine. Bakıyorum umut karamsarlığın sevinç acının azıcık soluk almasından başka ne ki yaşamsa gerçekle düşün umutsuz bir savaşı her şeyi içine alan kocaman bir yanılsama değil mi yoksa öyle büyük umutlarım olmadı benim büyük düşlerim özlemlerim büyük beklentilerim olmadı koşullarım beni oluşturdu ben acılarımı buldum herkes gibi yaşasaydım eğer yaşamı onlar gibi görebilseydim çarşılar yeter dağıtmaya beni bir gömlek, bir ayakkabı, bir elbise, bir yemek lokantalarda, televizyon, halı, masa ve daha nice eşya yeterdi yalnızlığı örtmeye, kendimi göstermeye, var olmaya, dar çevre itiklerinden önem kazanmaya. Oysa ben bir akşam üstü oturup turuncu bir yangının eteklerine, yüreği avuçlarımda atan bir can yolaşıyla dünyayı ve kendimi tüketmek isterdim öyle bir tüketmek ki sonucu yepyeni bir ben'e ulaştırdı beni kederli dalgınlığımdan her döndüğümde bir ben ki tüm ilişkilerin perde arkasını görür de gülerdim sessizce yapay yakınlıklarına insanların kim kimi ne kadar anlayabilir Ömür Hanım Susmak yalnızlığın ana dilidir Ömür Hanım şiiridir beni konuşmaya zorlama ne olur sözün sularını tükettim ben kaynağını kuruttum Geriye bir büyük sessizlik kaldı yüreğinde. Kalabalıklar, kalabalıklar kadar büyük. Yalnızım öbür anı. Geceler boyu akıp giden ırmaklar gibi karanlıklar içre. Öyle yitik, öyle üzgün. Yalnızım. Sularım toprağa sızıyor bak. Yüzümü geceler örtüyor. Binlerce taş saklanıyor içimde. Kim kimin derinliğini görebilir? Hem hangi gözle? Kendilerine olan tek sözcük yok dillerinde öyle çok konuşuyorlar ki bir söz insanın neresinden doğar dersiniz? Dilinden mi, yüreğinden mi, aklından mı, düşlerinden mi yoksa gerçeğinden mi? Ve kaç kapıdan geçip yerini bulur bir başka insanda yerini bulur mu gerçekten? Sözü yasaklamalı Ömür Hanım, yasaklamalı. Kimsenin kimseye anlamadığı bir dünyada söz boşluğu dövmekten başka ne işe yarıyor ki? olanağı olsa da insanların yürekleri konuşabilseydi diller yerine, her şey daha yalansız, daha içten olurdu. Aklı silmeli diyorum insan ilişkilerinden. Yanılıyor muyum Ömür Hanım? Olsun. Yanıldığımı biliyorum ya. Yeni bir şeyler söyle bana ne olur, yeni bir şeyler. Kurşun aktı kulaklarıma. Hep aynı sözleri, aynı sesleri duymaktan. Belirsizlik güzeldir de örneğin kesinlik çirkin. Sessizlik sesten her de güncel ve kof her zaman iyidir. Düş gücü iç zenginliği verir insana. Dünyanın usul usul ağanın puslu sabahları ve günün turuncu tülleriyle örtünen dingin akşamlar bu yüzden etkiler bizi duygulandırır de. Anlık izlenimler sürekli görünümlerden her zaman daha güçlü, kalıcı ömürlüdür. Alışkanlıklar öldürür güzelliğimizi, bizi değişmek çirkinleştirir de. Kimse düşlerine yetişemez ve kimse geçemez gerçeğini bir adım bile. Bu yüzden sıkıntı verir zaman, kısa kalır sonsuz olur insanın küçücük ömrünün karşısında. İstemenin kuralı yoktur de, açıklaması sınırı suçu yoktur. İstemek yaşamanın kendiliğinden sonucudur. Ne haklı, ne haksız, ne yerli, ne yersiz. Biz hepimiz dikenli tellerle sarmayız. Her ilişkide bir parçamız kalır ve bölüne bölüne biteriz de en büyük hünerimiz kendimize karşı olmak, aykırı yaşamaktır. Acı kaynaklarımızı ellerimizle yaratarak kıyılarımız duygularımızın boyunda, derinliğimiz aklımızın ölçüsündedir. Ufuklarımızsa sisler içinde. O kıyısız gökyüzü nasıl sığar küçücük gözlerimize, bir bardak suya, demirli bir pencereye, nasıl gizleriz ağız dil vermez bir geceye ve nedir ki gizi daraldığımız her yerde bir genişlik duygusu verir içimize. Çözemeyiz de bu güdük bilinç, bu sığ yürek, bu ezber yaşamda. Dünya bir testidir de ömür hanım, ömür bir su. Sızar iğne ucu gözeneklerinden zamanın, bir içim serinlik, bir yudum mutluluk için ve bir gün ölümün balkonundan dökülür toprağa el içi kadar bir su. Yerde birkaç damla nem, bir avuç ıslaklık, ölümü bilerek nasıl yaşar insan, geride dünyanın kalacağını bilerek nasıl ölür? Bilmek bütün acıların anasıdır de. Sars aklımın cılız ayaklarını. Kuşat beni. Değişik şeyler söyle. Ne olur yeni bir şeyler söyle. Yıldım ömrümün kalıplarından. Beni duy ve anla. Yağmur indi Ömür Hanım. Gökyüzü masmavi gülümsedi yine. Doğa aynı oyunla oynuyor bizimle. Umudun ucunu gösteriyor usulca. İyimserliğin ışığını süzüyor mavi atlasından. Ne aldanış. Bulutların rengi mavi beyaz mıdır? kurşunu kül rengi mi yoksa? Gökyüzünü öpmek isterdim Ömür Hanım. Gözlerimle değil dudaklarımla. Yoruldum bulutları kirpiklerimde taşımaktan. Delilik mi dedin? Kim bilir? Belki de yerde sürünmenin bir tepkisidir bu. Ya da ne bileyim bilinçsiz bir aykırı olmak duygusu. Gökyüzü de olmak isteyebilirdim değil mi? Kim ne diyebilir ki? Kimseler görmedi Ömür Hanım. Bu dünyadan ben geçtim. İçimde umudun kırık kilitli sandıkları, elimde bir avuç düş ölüsü yüreğim, içinde senin ve benim ağırlığım, benim olmayan bir garip gülümsemeyle yüzümde incelik adına ben geçtim. Yerini bulmamış bir iştenlik, yanılmış bir saygı ve bir yüzün eğrisi olarak ilişkilerin gergefinden, Öldüm ömrümün dokusunu ilmek ilmek, beni cam kırıklarıyla anımsasın insanlar, Savrulan bir yaprak hüznü ve dağınıklığı ile yükümü yanlış bedestanlara çözdüm. Ezilmiş bir gül yüzünü var yüreğinde. Saatlerce dayak yemiş bir sağlığın çözülmesi içindeyim. Ürperiyorum. Bir at kestanesi durmadan yaprak döküyor yalnızlığın sokaklarında. Örtüyor ömrümün ilk yazını. İçimde bir çocuk yalın ayak koşur yaşlılığa doğru. Binlerce kez yenilmiş umut ölülerini çiğneyerek. Sahi yaşlılık derin bir iç çekiş. Yanılmış bir çocuk olmasın Ömür Hanım.